Ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun. Bayramların hikmet ve önemini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ımız şöyle buyurmaktadır. De ki, benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Bugün ilk işimiz bayram namazını kılmak, sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. Olan ancak takvamız ve samimiyetimizdir. Değerli müminler, bugün kurbanlarımızı Allah'a yakınlaşmaya ve onun rızasına ulaşmaya vesile kılma günüdür. Hazreti Hacer'in samimiyetini, Hazreti İbrahim'in sadakatini, Hazreti İsmail'in teslimiyetini kuşanma günüdür. Rabbimizin yakınlığına vesile olan kurbanlarımızı eziyet etmeden keselim. Kesim işlemini ehil kişilerin ehliyle, eliyle gerçekleştirelim. Temizliği imanın yarısı gören bir dinin mensupları olarak çevre temizliğine gerekli hassasiyeti gösterelim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.